Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Hep diyorum video çekip koyacağım, video çekip koyacağım. Hep arasına bir şey geliyor, dedim bugün yeter. Berat gerçekten yeter. Bugün sizlere bir video çektim. Ya daha doğrusu çekiyorum şimdi. Alman abur cuburları videomu hatırlıyorsunuzdur umarım. Linkini yani izlemediyseniz tabii ki linkini bilgi kutusuna koydum. O videonun sonucu yani gerçekten o kadar çok izlendi ki o video benim şeylerime göre, reytinglerime göre. Herkes ama herkes abi ne olursun bir abur cubur videosu daha çek, Alman abur cuburlarını göster. Ben de dedim bugün farklı bir şey yapayım böyle. Bugün sizlere Alman abur cuburlarını göstereceğim. Tadacağım da yani aldığımda dikkat ettim, böyle yemediğim şeyleri almaya çalıştım. Ve sizlere fiyatlarını söyleyeceğim. Bence bu çok enteresan bir şey olabilir diye düşünüyorum. Hem Türkiye'nin fiyatıyla Almanya'nın fiyatlarını karşılaştırmış olursunuz abur cubur konusunda. Böyle şeyler, bence böyle videolar benim için çok eğlenceli oluyor. Sizler için de umarım çok eğlenceli olur. Daha fazla abur cubur videoları istiyorsanız Japon abur cuburlarını çekebilirim. Çin, birisi geçiyor. Daha fazla abur cubur videoları istiyorsanız yani farklı ülkelerden abur cubur, Amerika, Çin, Rusya, bunu kesinlikle bana bildirin. Bildireceğiniz şekilde bu videoya like atın. Tabii ki beğenirseniz de beğeni tıklayabilirsiniz ama daha fazla abur cubur videoları istiyorsanız tabii ki bana bunu bu şekilde bildirebilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz çok sevinirim. Özellikle Snapchat, Instagram, zaten onları kullanıyorum sadece. Beni Snapchat'tan, Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Her zamanki gibi şuraya yazıyorum. Videonun sonuna ekledim, bilgi kutusuna koydum. O zaman videoya hemen başlayalım diyorum. Şimdi neyle başlayalım? Şimdi bununla başlıyoruz. Leibniz'in böyle görünüyor mu? Leibniz'in böyle Haferflocken'lı bir tane bisküvi şeyleri. Yani bunun Türkçesi neydi? Petit beurre. Evet, petit beurre şeyleri. Bunun için yulaflı olacakmış. Bunu deneyelim şimdi. Bunun fiyatını söyleyeyim size hemen. Şu koca şey 1 euro 29 cent tutmuş. Bakalım bir nasıl bir tadı var. Müthiş. Ben bunu hayatımda daha önce yememiştim. Ama kesinlikle deneyin Almanya'ya geldiğiniz zaman. Süper. Devam edelim. Gene tatlı bir şeye devam edelim. Bu Mikado diye. Bunu ben daha önce hiç denemedim tabii ki. Zaten bazı şeyler, yani aldığım şeylerin çoğunu denemedim. Sizlerle birlikte ilk kez deneyeyim, ilk yorumumu yapayım diye. Mikado diyor. Milk şokoladı. Bunlar böyle çubuk şeklinde. Üstünde de çikolata varmış. Bunun fiyatı bayağı pahalıydı bu sanırım, bu azıcık şey için.
Evet, 1.29. Hatırlıyorsunuz. Öbür şeyler de 1.29'du. Böyle şeyli. Ben böyle şeyleri aslında sevmiyorum. Çok asortik geliyor bana birazcık. Ama deneyelim. Buna 1.29 harcamak ister miyim açıkçası? <laughs> Harcamam. Almayın. Çok saçma sapan bir şey. Ben beğenmedim. Cipsi bir şeye geçelim bence. Oven Baked Chips Sour Cream Onion Geschmack. Sour cream ve ulan Türkçesini unuttum onion'un. Zwiebeln, soğan arkadaşlar. Soğanlı tadı varmış. Bunun fiyatı 1.29. Yani idare eder. Tadına bakalım hemen. Güzel. Çok süper arkadaşlar. Deneyin mutlaka. Bu marka işte Oven Baked Chips yazıyor. Yani çok güzel. Çıtır çıtır böyle. Ne güzel bir cips diye düşünüyorum. Böyle bir şey aldım. Kit Kat'ın, bunu ben daha önce hiç görmedim. İçinde peanut butter olanı, yani içinde yer fıstıklı olanı. Çok merak ediyorum. Bunu bir deneyelim birlikte. Şu şekilde. Bakalım bir tadına. Böyle yani bildiğiniz çikolata şeysi gibi. Fena değil. 5 üzerinden 5 puan. Buna 0 puan. Buna da 5 üzerinden 5. Şu Leibniz'in şeylerini. Başka bir şey de denemedim daha şimdiye kadar, değil mi? Buna da ya fena değil. Yenilmeyecek bir şekilde de değil ama ben bunu böyle beğenmedim pek. Fiyatını söyleyeyim hemen size. Fiyatı 1.99, 2 euro arkadaşlar. Şu paket 2 euro.
Bilemiyorum. Siz denemek isterseniz deneyin alın diyorum. Buna 5 üzerinden 3 puan veriyorum. Geçelim diğer bir şeye. Hitler markasının böyle kakao bonbonları. Bunun kakao bonbon bu böyle bir şeker, yani bu jelibon gibi ama ağzınıza çiğnemeniz gerekiyor. Bunun çeşit çeşit tatları var. Elma, limon, çilek, ahududu falan. Tamam. Bu böyle bir şey gördüğünüz gibi. Yani böyle şeyleri pek sevmem açıkçası. Fiyatını söyleyeyim size hemen. Fiyatı 1.89. 1.89'da bunu almak ister miyim açıkçası? Bilemiyorum. Biraz gereksiz gibi ama neyse. Ben buna 5 üzerinden 2 puan veriyorum. En az beğendiğim çünkü bu oldu şimdiye kadar. Yandım, bu video kesin yarım saat olacak. Neyse, devam edelim. Soft cake, orange soft cake, Zartbitter, yani koyu çikolata ve içinde bunun böyle şey varmış, portakal. Bunu ben tanıyorum. Bunun ben ahududu frambuaz diyelim. Frambuazlı olanını tanıyorum. Bakalım, bunlar böyle küçük şey. İçinde de böyle şey var. Portakal. Fena değil. Yani yenilecek şekilde. Fena değil, güzel. Bu altındaki ince kek güzel. Ben bunu beğendim. 5 üzerinden 4 puan veriyorum. Candice <laughs> World'un böyle Saure Schlangen diyor. Yani Türkçesi ekşi yılan. Sizi gidi yılanlar sizi. Hah, şu güzel duruyor. Hay bakalım. Ne diyeyim ben şimdi buna? Şuna bakın, bir de yapışmış. Yani fena değil ama güzel de değil. 9 centmiş bu koca paket.
Yani 3 yaşında 4 yaşında bir çocuğu ya da bilmiyorum 6 yaşındaki çocuğu belki mutlu eder diye düşünüyorum ama benim pek şeyim damak zevkim değil. O yüzden 5 üzerinden 2 puan veriyorum buna. Bu aldığım jelibonları hiç beğenmedim bu arada. En çok korktuğum şey ya. Da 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 dam. Naneli çikolata. Ritter Sport'un naneli çikolatalısı. Ben aslında böyle değişik kombinleri seviyorum. Böyle ne bileyim tatlıyla mesela tuzluyu karıştırdığımız zaman, ama bence nane çikolata ben biliyorum pek sevmeyeceğim bir kombin diye düşünüyorum. Ama yine de bir deneyelim. Bunun fiyatı bayağı pahalıydı bu. Azıcık çikolata 1 euro 9 cent. Bakalım bir tadına. Ay, küçük parça alacağım. Vallahi daha büyüğüne dayanamam diye düşünüyorum. Yiyorum bakalım bir. Düşündüğüm gibi arkadaşlar çok kötü. Resmen bu naneli şeker ya. Bunun çikolatalı yeri kalmamış. 0 puan arkadaşlar. Paranızı sakın bu saçma sapan böyle şeylere harcamayın. Hiç tatmayın bile yani. Pringles markasına ait. Ben bu Pringles'ın çipslerini çok severim. Acılı bir şeyi. Bunun fiyatı fiyatını bulamıyorum. 2.15, bayağı pahalı. Bakalım bir tadı nasıl. Acılı çipsleri ben bu arada çok severim. Beni mutlu etmek istiyorsanız bana acılı cips gönderin. <laughs> Pek acı değil bence. Gayet normal, güzel yani. <coughs> Az kalsın boğuluyordum daha önce. Pringles'ın Hot and Spicy acı değil. Acı bir şey istiyorsanız bunu almayın diye düşünüyorum ama baharatlı bir şeyler seviyorsanız bayağı baharat tadı var. 5 üzerinden 3 puan veriyorum. Son şeye geçelim arkadaşlar. Kameranın artık seviyesi kalmadı. Çekmeyecek bu video herhalde 1 saat oldu. Eyvah, kamera nereye kadar çekmiş bilmiyorum. Şekersiz olan bir şeymiş bu. Elma ve çilek güya. Bakalım tadına. Şekersiz olduğu belli. <laughs> Şeker yok gerçekten içinde ama kesinlikle almayın. Of, hep kötü şeyler almışım bugün ya. Bazen böyle hep iyi şeyler denk geliyor abur cubur videolarında. Mesela Tuğba ile çektiğimiz abur cubur videosunda bayağı güzel şeyler vardı arasında. Bu vallahi hepsi... Ne bileyim. Umarım ki bu videoyu beğenmişsinizdir. Böyle abur cubur videoları gerçekten çok keyifle çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok keyif alıyorum. Beni sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Video isteklerinize, yorumlarınıza sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Me, and I realize the joke is on I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now. Flew me to places I've never been. Till you put me down.